Niye hala eski kız arkadaşınla görüşüyorsun ki?
Ne? O kız Ferit'in eski kız arkadaşı mı? Ben bir şey belli etmem de Seyran kesin biliyor bence.
Haklı mı? Eğer karılık görevlerini yapmış olsaydı belki de kocasının gözü bu kadar dışarıda olmazdı.
Bunun Seyran'la ne ilgisi var? Asıl Pelin'in yüzsüzlüğü. Biraz gururu olsa evli bir adamla görüşmez. Ama nerede insanlarda o haya?
Biz baştan hata yaptık. Sevmediği, belki de ömrünce sevmeyeceği bir insanla evlendirmeyecektik Ferit.
Bunu söylemek için biraz geç olmadı mı sanki? Fakat
O çocukları olmadığı sürece hiçbir şey için geç değil.
ne kadar meraklısınız. Hemencecik evlilikleri yıkmaya. Ha?
Ama bak şarkılarım tuttu. Senelerce sandıkları doldu.
Yok öyle. Ben ne gelinimi ne oğlumu yediririm.
Bugün mükemmelim baby. Hatun Gülşen gibi seksi.